Ekonomik olarak daha iyi durumda olacaksınız diye açıklamalar yapıyor. Ben de diyorum ki işte bunun neticesinde böyle bir ekonomik krizi insanlar sırtlandı, sırtına aldılar. Bu ekonomik krizi taşımaya çalışıyorlar ülkenin tüm e, yurttaşları. Bunun sonunda da işte Temmuz ayı geldiğinde ne söylenecek? TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında size bir enflasyon farkı veriyoruz. Biraz daha idare mi edin? Yıl sonuna kadar sabır mı edin? Bir iki yıl daha sabır göstermenizi mi istiyoruz diyecekler. Yoksa bir dokunuş mu yap? Ellerine bir miktar dokunmamız gerekiyor. Bir miktar en azından seyyanen memura bir miktar dokunmamız, memur emeklisi bir miktar dokunmamız mı gerekiyor diyecekler. Yoksa sadece işte sosyal medyadan her şey iyi gidiyor deyip millet kirasını ödeyemezken onlar pastırmanın tadına bakmaya devam mı edecek? Önemli olan bu. E sizce? <laughs> Belli onlar pastırmanın tadına bakmaya devam edecekler. Ya peki nereye, nereye varır ki bu böyle? Yani her geçen gün evet hep hep konuşuyoruz da evet her geçen gün zorlaşıyor zorlaşıyor da bir noktada e, insanlar gerçekten de e, işin içinden çıkamayacak duruma gelecekler ki geldiler aslında. Herkes birbirine destekleşerek o ondan borç alıyor, kirasını ödüyor, o ondan borç alıyor, faturasını ödüyor. İnsanlar birbirleri arasında bildiğiniz borç artık çünkü kredi kartı falan da kullanamıyorlar. E, bankadan kredi kullanamıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte elde iki üç kuruşu ve bildiğiniz paylaşıyorlar. Sen bana ver, ben bu tarihte senin faturanı ödeyeyim. Sen benim bilmem neyimi öde, işte ben senin bu tarihte şunu ödeyeyim falan şekline dönmeye başladı evlerdeki, hanelerdeki, sokaklardaki alışveriş, komşu alışverişi. E bunu bir sonraki adımı ne? Yani insanlar o da tükenecek bir yerde çünkü. Evet, böyle işte bu çok net bu şekilde Türkiye'de emekli aylıklarıyla geçinmek imkansız. Emekli aylıklarının çok değer kaybettiğini söylüyoruz. Emekli aylıkları değerini kaybetti, ücretler de değerini kaybetti, sabit ücret değerini kaybetti. İnsanların sabit bir geliri var. Bakın sabit geliri var ise onun dışında başka bir şey yapmıyor. Sabit bir geliri var. Yan bir geliri yoksa bu durumda olan kişileri zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için kredi kartlarına ve kredilere yönelmişlerdi. Şimdi istatistiklere bakın, size söyleyeceğim şimdi. Takipteki borçlar bu sefer de krediyi çektiniz iyi güzel de bir de onun geri ödemesi var. Kredi kartından çart diye marketten çıkarken e, ödemeyi yaptınız da o paralar sizin paranız değil. Kredi borç aldığınız para. Üzerinde de yüksek faiz. Kredi kartı sizin paranız değil. Bankanın parasını siz kullanıyorsunuz, üstünde faiz ödüyorsunuz. Şimdi önemli olan şu.
Kredi kart, kredi kartında, kredi kartlarını ödeyemiyor diye takipte olan, artık takibe düşmüş kişilerin geçen yıla göre artışı yüzde iki yüz elli bir. O kredi kartında takibe düşmüş, ödemesini yapamayanların icralık olmuş, yani icralık olacak sayısı yüzde iki yüz elli bir oranında artmış. Kişi yazıyor. Nasıl e, kredi kartlarıyla yüzde iki yüz elli bir böyle bir artış oldu? E, insanlar çünkü sorumlu ihtiyaçlarını karşı, karşılamak için bunları yapıyor. Çoluğu var, çocuğu var, hastalanıyor, üstüne başına bir şey gerekiyor, kirası var, yolu var, okul var, masraf var. Yani insanlar bu ihtiyaçları karşılamak zorunda. Bakın bunlar zorunlu, keyfi demiyorum. Zorunlu ihtiyaçları. E şimdi takipte bir de krediler var. Kredi kartları bakın yüzde iki yüz elli bir kredi almak çok zor zaten şu anda her baba bir kredi çekemez. Kredilerini de çekmiş. Bu e, kredilerde de, ihtiyaç kredilerinde de artık ödeyememiş. İşi bitirmiş artık, ödeyemiyor, bırakmış ne olursa olsun. Bunların orada da geçen yıla göre yüzde yüz yirmi iki oranında artmış. Vay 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 vay. Of, herkes borçlar, herkes icralık yani Türkiye'de. on dört bin dört yüz altmış dokuz. Ya emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz olmasın. yirmi beş bin lira olsun. yirmi beş bin lira emekli aylığı başka bir yerde de çalışmaya devam ediyor. yirmi beş bin lira da oradan alıyor. elli bin lira bakın. Emekli olmuş yirmi beş bin lira. Ama sağlığı yerinde çalışmaya devam ediyor. Oradan da bir yirmi beş bin lira alıyor. elli bin lira eline para geçiyor. Bu kişinin kirası olmasa dahi iki tane de çocuğu varsa, çocuğunun bir tanesi üniversitede okuyorsa, şehir dışındaysa bir miktar çocuğuna para gönderecek. Çocuğunun yemesi, içmesi, masrafları, kendisinin masrafları, elektrik, suyu, telefonu, doğalgazı, sorumlu ihtiyaçları, mutfak masrafları dediğinizde bu kişiler artık yetmiyor. Çok bakın dört kişilik bir ailenin zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için yetmiş bin lira gibi para lazım. E elli bin lira cebine para giriyor. Hem emekli hem çalışıyor. elli bin lira giriyor ama en az bir yetmiş bin lira girmesi lazım. Bu durumda da kredi kartlarına yöneliyor insanlar. Ama artık bu kredi kartlarını da ödeyemiyor. Yani kredi kartlarımız zaten ödeme olsa bankalara düzenleme denetleme kurulu bu verileri açıklıyor. Neden? Bir yıl öncesine yüzde iki yüz elli bir kredi kartında artık ödeme yapamayıp da takibe düşenlerin sayısı artsın. Yani bu nedenle, bir, bu nedenle bugün soruyorum. İş başka yere doğru gidiyor. İş nereye doğru gidiyor? Artık kredilerini ödeyemeyecek, kredi kartlarını ödeyemeyecek. Takipteki kişiler icralık olacak. E, bu sefer e, bu kişiler çalışırlarsa e, maaşlarından artık kesinti başlayacak. Haber maaşlarını da alamayacaklar. Diyelim ki siz çalışıyorsunuz Şebnem Hanım.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz. Çalışırken sizin de borçlarınız varsa, çalıştığınız bir iş yerine icra gittiğinde işveren onu ödemezse işveren de sorun yaşıyor. İşverenin bu sefer bankalarına bloke koyuyorlar. Bakın, çalışan kişi icralı olduğunda işveren o icrayı gidip ödemezse işverene bloke koyuyorlar bu sefer. İşverenlerin de böyle bir durumda sıkıntıları var. Tabii. Yani Mehmet Şimşek'in böyle sürekli aslında e, sadece Mehmet Şimşek'in değil, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve hükümetin diğer yetkililerinin böyle ortaya koyup çizmeye çalışıyor. İşte enflasyon düşüyor, ihracat artıyor, işte hazineye e, rezervimiz artıyor gibi böyle sürekli pozitif açıklamaları var. Hala da var bu açıklamalar. Hatta e, işte bütün bu e, siyasi yaşanan krizlere rağmen ekonominin çok da fazla etkilenmediğini, e, her şeyin yolunda olduğunu ifade ediyorlar. Ama aylardır bu enflasyon, on aydır geriliyormuş enflasyon. Bu on aydır gerileyen enflasyonu vatandaş niye hiç hissetmiyor yani? Şimdi mesela şunu soruyorlar. İşte boykot yapıldı ama boykot günü alışveriş yapıldı. Hatta rakamlar veriliyor daha iyi. Daha fazla satış yapıldı diye. Ama öyleyse tedirgin olacak hiçbir şey yok. Hükümet yetkilileri diyor ki enflasyon düşüyor. Kasamızda para var. Ee, herhangi bir olumsuz bir durumla karşı karşıya değiliz. E kardeşim, madem o kadar olumlu durum varsa milleti niye sefalet içinde yaşatıyorsunuz? Öyleyse gereğini yerine getirin. Memuruna, memurun emeklisine, S S K emeklisi, Bağkur emeklisi, tarım emeklisi, çalışanlar, sabit gelirler. Öyleyse madem her şey bu kadar iyi, bu millet neden öyleyse büyük bir sıkıntı içinde? Değilse de yani çıkın deyin ki değil, ekonomik şartlar, koşullar iyiydi, düzeltme işlemimizden gele yapıyoruz. Çok iyi yol. Ama bakın size başka bir veri daha vereyim. Gelirlerimiz az fakat harcama rakamlarımız çok yüksek. Çünkü her şeyin fiyatı Türkiye'de çok pahalı. Dünyada bin kilogram etin ortalama fiyatı altı dolar altmış iki sent. Türkiye'de on yedi dolar seksen bir sent. Yani bakın, biz Avrupalı'ya göre daha az para kazanıyoruz ama harcamalarımızı yaparken onlardan daha fazla harcıyoruz. Mesela örnek veriyorum, Almanya'da en düşük emekli aylığı işte bin euroysa ya da çalışanların en düşük aylıkları bin beş yüz euroysa, bunların çok üstünde de en, ben bin beş yüz diyeyim. Mesela bin beş yüz euro alan birisi bin beş yüz euro karşılığında altı dolara et alıyor. Ama bizim gelirimiz, dolar karşısındaki gelirimiz asgari ücret yirmi iki bin yüz dört.
Yani bizim gelirimiz de beş yüz seksen bir dolar. Biz de beş yüz seksen bir dolar alıyoruz ama biz on yedi dolar veriyoruz ete. Onlar bin beş yüz lira oluyor. Eti altı, altı, yedi, altı dolar veriyor. Ya da euro, dolar karıştı. Ne ver? Yani e, bu kadar yüksek. Aradaki gıdada dünyada çok önde gidiyoruz. Fiyatlar çok yüksek. Kiralar da öyle. Bakın şu anda Türkiye'deki kiralar, Amerika'daki kiraları sonbahar arkadaşımız e, Bursa'da, Kurşunlu'da, yani çok mütevazidir. Bursa'da, Kurşunlu'da orta sınıf alt kesimin tatil yapacağı bir yerdi. Bursa'da Kurşunlu bilinmez. E, orada e, işte mesela sezonluk bir yer kiralıyorsunuz. yüz elli bin lira, iki yüz bin lira. Amerika'da da kiraladığınızda, Amerika'da da dayalı döşeli lüks, e, sahilde kiralıyorsunuz. Orada da bu rakamlar yıllık. Ya valla zaten bu yaz gerçekten yani turizm açısından da çok kolay geçmeyecek. Bin lira yurt dışında yaşayan, e, değişik ülkelerde yaşayan birçok arkadaşımız var. Hani mesaj ve yorumlarda da burada gelen e, yorumlar var. Mesela geçen arkadaşımla konuşuyorum. Fransa'da yaşıyorlar. E, her sene de tatillerini Türkiye'de geçiriyorlar. E, ama diyor gelmeyeceğim yani bu sene gelmeyeceğim. Çünkü diyor ben işte onların böyle hani ekmek niyetine yedikleri kruvasan vardır ya. elli sente alıyorum diyor burada elli sent. Ama Türkiye'de sekiz euro.